Mahmut Çorumlu, 1968 yılında Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinde doğdu. Polis Koleji ve Polis Akademisi'nden mezun olup Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde göreve başladı. Birçok İl Emniyet Müdürlüğü'nün yanı sıra Fildişi sahillerinde de görev alan Çorumlu, Polis Teftiş Kurulu Başkanlığı görevinin ardından Kırıkkale Emniyet Müdürlüğü yaptı. 2019 yılında KOM Daire Başkanlığı görevine atanan Çorumlu, evli, iki çocuk babasıdır ve iyi derecede Fransızca bilmektedir. Efsane müdür Şehit Gaffar Okkan'la Kars'ta uzun yıllar birlikte görev yapmış, Okkan ekolünün bir temsilcisi olarak görev yaptığı kentlerde vatandaşlarla iç içe çok önemli projelere imza atmıştır. 1999 yılında FETÖ hakkında rapor hazırlayan ekibin içinde yer almış ve FETÖ'nün İslam ve Türk tarihindeki din görünümlü isyanların en sinsi, en tehlikeli ve en büyük fitnesi uyarısıyla yapılanmanın boyutlarına dikkat çekmiştir. 17-25 Aralık sonrası KOM Daire Başkan Yardımcısı olan Çorumlu, FETÖ artıklarını emniyetten sildi, attı. Aksaçlı müdür, örgütün teolojik ve felsefi yönünü bilen sayılı uzmanlardan birisi haline geldi. Şehit Altuğ Verdi ve Şehit Muhsin Yazıcıoğlu ölümlerine ilişkin soru işaretlerinin giderilmesi adına dosyaları tekrar açtı. KOM Daire Başkanlığı koordinesinde Cumhuriyet tarihinin en büyük nitelikli ve başarılı operasyonlarına imza attı. İstihbaratçı kimliğiyle de tanınan Çorumlu, yıllar içerisinde entelektüel kişiliği ve devlet yanlısı tavrı nedeniyle Aksaçlı olarak anılıyor.